Şu anda kimle oynuyoruz? Supi Kaylılı mı? Evet, Supi Kaylili ile oynuyoruz. Karakteri İbrahimoviç ve güçlendirilmiş biraz. İyi bir karakter ama biraz hız olarak düşük. Zıplaması da düşük. Sadece boyutu çok iyi. Çok zorlayacağını düşünmüyorum ama belli de olmaz tabii ki. İyi oynuyor gibi duruyor şimdilik. Evet. Biraz iyi. Boşuna özel gücünü kullandırdık. Güzel oldu. Evet, ikinci özel gücünü boşuna kullandı. İyi oldu ama basit bir gol yedik. O da basit bir gol yedi. Güzel. Evet, bunu sinir bozma taktikleri uygulayabiliriz. Çünkü zaten karakter gücü olarak eşitiz. O yüzden herhangi bir suçluluk duygusu hissetmiyorum. Kendisiyle dalga geçtiğim için. Oo. Güzel bir çift gol kullandı ama ya boşa gidecek bunlar. Gitmeye de bilirmiş. Basit goller yedik. Biraz MS hatası ve MS bağlantısı azalıyor biraz ama olsun. Fark etmez. Güzel. Şimdi bununla gol yemeseydik güzel olabilir. Daha hiç özel güç kullanmadık. O yüzden avantajlıyız. Bir tane şimdi kullandık. Aa, yanlış özel güç kullandım. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Güzel, bu güzel oldu. Rahat alabileceğim bir maçı şu anda berabere götürüyoruz. Yani hoş değil. Kendi hatalarımdan kaynaklandı hep bunlar. O yüzden berabere kalacağımızı hiç düşünmemiştim ama hoş olmadı.